Enişte, benim bir projem var. Hayır, zamanın olduğunda konuşuruz.
<laughs>
Abla, <laughs> bugün yemeğin tadı bir başkaydı.
Hı?
Evet, enişte bu helvaya baktıkça ağzım sulanıyor.
Al hadi. Nasıl?
Çok güzel. Bu hünerlerini bildiğim için seninle evlendim. Ha?
<laughs>
Tamam, bundan sonra bütün mutfak işine sen bakacaksın. Öyle mi?
Evet. Mutfakta iş yapmayı çok seviyorum. Ne demişler? Mutfak düzgünse her şey yolundadır.
<laughs> Doğru söyledin abla. Mutfağı yöneten kişi bütün evi kontrol eder. <laughs> Şimdi Rohini'ye bak mesela. <laughs> 2 gün mutfağa baksa her yeri enkaza çevirir. Öyle değil mi? He? Söyleyin bana.
Ablam iş yapmama izin vermiyor. Aa enişte, sen neden bir şey yemiyorsun?
Ne oldu? Neden bir şey yemiyorsun?
Damini nerede? Damini! Damini!
Buyurun efendim. Bir şey mi istediniz?
Düşündüm de artık Divya mutfağa bakacağına göre sana başka bir şey bulmalıyız. Yoksa öylece oturacak mısın? Şimdi dışarıda bir işte çalışmak ister misin?
Dışarıda mı?
<laughs> Evet, biliyorum ki sen ev işini çok iyi yaparsın, mükemmel şekilde. Ayrıca dışarıdaki işlerin de üstesinden geleceğine eminim.
Ama
Ben istedim ki İçça okuyup kendi ayakları üzerinde dursun. Ve şimdi Veer'le evlendi ve şu anda çok mutlu.
Damini ne iş yapacak dışarıda?
evet efendim.
İstiyorum ki artık sen de kendi ayakların üzerinde durabilesin Damini.
Ben ne iş yapacağım ki dışarıda?
Ah, Damini'nin dışarıda çalışmasına bir itirazın yok, öyle değil mi?
Hayır.
Güzel. En kısa sürede güzel bir iş bulacağım Damini.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।